Başörtüsü mücadelesini kazandık ama tesettürü kaybettik. Yusuf Kaplan. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem din samimiyettir, din samimiyettir, din samimiyettir diye buyurmuştu. O yüzden emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetinin kendilerini ihtiyarlattığını söyleyecekti. Rahmet peygamberinin gösterebileceği bizim de aynı samimiyeti gösterdiğimiz zaman bizi hakikatten süt emen, hakikatin hakikatlı çocuklarını hiçbir gücün dize getiremeyeceğini gösteren nebevi şuur ve hayat şartı bu. Din samimiyettir. Samimiyet hakikata sadakat göstermek, her hal ve şartta hiçbir kınayıcının kınamasına aldırmadan hakikatin izini sürmek demek. Bu satırları şunun için yazıyorum. Son yıllarda sekülerleşmenin en sefih örnekleri İslami kesimleri kasıp kavuruyor, samimiyetlerini yerle bir ediyor. Samimiyetin yerini dünyanın ayartıcı aygıtları almaya başladı. İnsanlar kariyeri, başarıyı, parayı, pulu, makamı, mevkiyi kutsamaya başladılar. Hakikatin hayat bulması, hayat olması ve hakikat susuzluğu çeken manevi boşluğun penceresinde kıvrandığı için hızın, hazın ve ayartının kuluna, kölesine dönüşen bütün insanlığa hayat sunması için nefes alıp vermemiz, insanlığın nefesi, nefes borusu olmamız gerekiyor oysa. Sefih sekülerleşme bizi de sefihleştirdi. Sekülerleştikçe bütün kutsallarımızı yitiriyoruz. Sahte ayartıcı, dünyevi, sahte kutsallar icat ediyoruz. Müslüman olmakla Müslüman olmamak arasındaki fark ortadan kalkıyor, makas kapanıyor. Böylelikle Müslümanlar rotalarını buluyor ama istikametlerini yitiriyorlar. Yönlerini buluyor ama kıblelerini kaybediyorlar. Artık herkesin kıblem neresi benim diye sorması gereken zorlu bir süreçten geçiyoruz. Unutulmaması gereken ilke şu tam bu noktada ihlasın ve samimiyetin olmadığı hiçbir işten hayır gelmez. Tesettürü modaya kurban etmek. Buradan geleceğim nokta hayati. Bu hafta İstanbul'da muhafazakar moda haftası diye bir etkinlik başladı. Bu olmaz işte. Biz otuz küsür yıllık başörtüsü mücadelesini hakikati kapitalizme kurban eden bu tür soytarılıklar için mi verdik? Moda örtüyü teşhir nesnesine dönüştürür ve yok eder. Kadını ise kapitalizmin ayartıcı kölesine dönüştürür, izzetini ve şahsiyetini çarmıha gerer. Moda kadını, kadını da erkeği de korumaz, ayartıcı bir tüketim nesnesine dönüştürmek için kullanır ve soytarılaştırır sadece. Tesettür modası Örtünün kalkmasıdır. Örtü gidince mahremiyet biter, mahremiyet bitince de insan ruhsuz bir robota döner. Sen ayet taşıyorsun başında, unutma. Kapitalizmin modayla, medyayla, reklamla kadının dişiliğini sömürür ve kişiliğini öldürür. Kadının dişiliğini değil de kişiliğini ortaya koyan örtünmenin adıdır tesettür. Tesettür, kadına da erkeğe de kişilik kazandırır. Sen ayet taşıyorsun başında, unutma bunu asla ve sor kendine, bu ayeti yaşıyor musun, satıyor musun diye. Hasılı kelam, bu gidiş gidiş değil, baş aşağı gidiştir. Başörtüsü mücadelesini kazandık ama tesettürü kaybettik. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.